Gerçek iyileşmeyi unuttuk mu? Soru bu. Bu yüzyılın insanı olarak hakiki, gerçek iyileşmeyi unuttuk mu ve gerçeğini nasıl hatırlarız? İyileşmek demek, olumlu olmayan bir sağlık durumunun ardından gelen kalıcı iyilik hali değil mi? O olumlu olmayan sağlık durumunun geçmesi, bitmesi, tamamlanması ve sağlıklı halimize geri dönmek. Şimdi bir kendimden bir örnek vereyim. Ee, ortaokulun başları, yani çocukluğumun o dönemini düşünün, bana migren teşhisi konmuştu. Ve gün gibi hatırlıyorum. O zaman doktor bana şöyle demişti. Bu kroniktir. Bununla yaşamayı öğrenmek zorundasın. İlaçlarla yaşamayı öğrenmek zorundasın. Ve ben de tam da dediği gibi yapmıştım. Yani yaşım kırk, bundan beş sene öncesine gidelim. otuz beş yaşına kadar günlük rutin bir baş ağrısı, e, böyle kriz dediğimiz ağır, e, ağrılar gelmeden önce de artık, e, alışkanlığım gereği öncesinden ilacımı alıp, alıp tam başlarken bu şekilde atakları kontrol ediyordum. Rutinde de bir baş ağrım vardı ve ben bunun kronik olduğunu düşünüyordum. Yani artık olmuş, vahtüh ve geçmez. Ama, e, üstün teknoloji gıda takviyeleriyle vücuduma destek sağladığımda vücudumun kendisini yenebildi, yani yenileyebildiğini, kendini onarabildiğini yaşadım. Ve bunu bir ay gibi kısa bir sürede yaşadım. Vücudum bu kronik olduğu söylenen vakadan kendini iyileştirdi, kendini onardı ve beş yıla yakın süredir de baş ağrısı nedir unuttum. Uçağa da bindim, havasız da ka-, havasız ortamda da bulundum, acıktığım da oldu, stres olduğum da oldu. Bu benim, e, kriz anlarımı tetikleyen durumlarda dahi baş ağrısını bırakalım, baş sızısı dahi yaşamadım. Demek ki vücudun onarabildiği hususlar var, değil mi? Daha doğrusu belki de vücut her şeyi onarıyordur. Gerçek iyileşmeye odaklanırsak, bundan çok daha evveline gidersek, gerek merhemlerle, gerek, gerek ağızdan takviyelerle, bitki özleriyle vücudu destekleyerek vücudun kendisini onarmasını sağlardık, değil mi? Evvelden, bundan yüzyıllarca önceye gidin. Ama yaklaşık seksen yüz yıla yakın süredir biz belirtileri bastırmaya yönelik kimyasal ilaç kullanımına daha çok meyleder olduk. Böyle olduğu zaman geçmiş, e, otuz beş yaşıma kadar olan süreci düşünün. Migrenim devam ediyordu, ağrılarım devam ediyordu. Ben ağrı kesiciyle onu, e, baskılıyordum. Böyle bir hayatım vardı. Onun yerine yenisini koydum.
Günümüzde vücudumuzun kendisini onarma kapasitesinin nasıl yükselteceğimizi, aslında bir yandan da neden yükseltemediğimizi ayrıca başka bir videoda inceleyelim. Burada asıl dikkat çekmek istediğim şey hakiki iyileşme, yani kalıcı iyilik hali ve bunun hakikatinin bedenin kendisini onararak olduğu gerçeğini hatırlamak ve hatırlatmak. Ben yaşayarak hatırladım. Bel fıtığından iyileştim, migrenden iyileştim, boyun fıtığından ona keza gibi. Ve işte tansiyondan, diyabetten pek çok iyileşen insana tanık oldum. Vesilesi olduğum bir sürü insan oldu. Binlerce insanın da iyileşmesine bizzat şahit oldum. Bunlar çok güzel deneyimler tabii ki. Lakin burada hatırlatmak istediğim, bir kere daha söylüyorum. Vücudumuzun kendisini onarma kapasitesi. Kaval kemiğimiz kırıldığında nasıl istirahate çekiliriz, değil mi? Alçının ardından ve vücut o koca kemiği kendisi onarır. Ee, en küçük elimizi kestiğimizde de yine vücut kendisini onarır. Vücudumuz bebekliğimizden erişkinliğimize kadar kendisini onararak, yenileyerek geliyor zaten, değil mi? Ve e, binlerce yıl öncesini hatırladığımızda orada gerçek iyileşmeyi, hakiki iyileşmeyi görüyoruz. Değil mi? Kalıcı iyilik haline ulaşmayı görüyoruz. Dolayısıyla burada e, bazı şeylerde vücudumuza katkı olarak kendi sağlığımızı geri kazanabileceğimizi ve sağlığımızı da koruyabileceğimizi hatırlatmak için bu videoyu çektim. Buraya bir düşünelim, olur mu? Gerçek iyileşme nedir? Gerçek iyileşme vücudun kendisini onarmasıyla mı mümkündür? Peki bu onarımı sağlayabilmek için vücudumuza nasıl destekler versek, ne yapsak daha iyi olur, değil mi? Belki de doğru sorular bunlardır. Kendinize iyi bakın, afiyette olun. Görüşürüz tekrar.